Evet, bu sorumuzda damacana dediğimiz, şuna D diyelim. Küçük şişelere K, büyük şişelere de B diyelim arkadaşlar. Damacana D dediğimiz ifade üç tane küçük şişeyle, yani üç tane K ile artı beş tane de büyük şişeyle, beş tane B ile dolduruluyor. Aynı damacana D dediğimiz ifade B, altı tane küçük şişeyle, altı tane K ile ve dört tane de büyük şişeyle, dört tane B ile dolduruluyor. Bunun da sonucu, bunun da sonucu D olduğu için bunları birbirine eşitleyecek olursak üç K artı beş B dediğimiz ifade altı K artı dört B'ye eşittir. Buradan üç K'yı diğer tarafa atacak olursak üç K eşittir. dört B'yi de diğer tarafa atacak olursak B eşittir. Yani bir tane büyük şişe üç tane küçük şişeye denktir. Damacana dediğimiz D üç tane küçük şişe artı beş tane büyük şişeyle doluyorsa, B yerine de üç K yazacak olursak, şunu silip yerine üç K yazacak olursak başında da beş var. Artı bir de üç K var. Yani D dediğimiz damacana üç K artı beş ile üçü çarparsak on beş K'ya eşittir. Yani toplamı on sekiz K. Bu ne demek? Damacana on sekiz tane küçük şişeyle dolacaktır. Zaten sorumuzda tamamı boş küçük şişelerden kaçını kullanarak doldurulur damacana? on sekiz tane küçük şişeyi doldurularak kullanılır. Cevap da D şıkkıdır.